Oğlum nasıl oluyor lan? Sakın. Oğlum kutu mu konuşuyor lan? O ne lan? Gözüm O ne lan? Oğlum orada bir mi var? Masanın üstte bir mi var yok. Bilmiyorum. Ha bakın bakın. O ne lan? Çabuk kaç kaç kaç. O ne lan öyle? O ne lan? Çabuk kapat. Ne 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 ne. Çabuk çabuk. Göze böyle hadi. Merhaba arkadaşlar. Ben Mucize Antep'ini biliyorsunuz. Yeni animal videosu hoş geldiniz. Instagram çıkıyorsunuz ya. Evet arkadaşlar ben. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız? Göl laneti yapacağız birader. Siz gördünüz mü bir yerlerde göz lanetini, bunu yorumda kısmına yasak ha. Yazmanızı istiyorum. İstiyorum. Hiç gördün mü daha önceden? Yazdığımda bakacağım. Gelin ben size bunun bir hikayesi anlatayım. Anlatmadan önce bir hafta yoktum arkadaşlar. Bir hafta yoktum çünkü video yollamasıydı. Biraz bir defa siz doğru atamadım ama yakında atacağım arkadaşlar. Bunun gibi sos videosu da gelecek. Hadi videomuza gidiyorum. Şimdi ben şimdi size göz zamanın lanetini şimdi bir anlatayım. Göl canavarı laneti, huzur bir şekilde piknik yapmaya gidiyorsunuz. Ondan sonrasında bir göl var. Ve göl canavarı laneti şöyle oluyor. Çocuklarla bir piknik yapmaya gidiyorlar. Göle gidiyorlar. Ondan sonra daha kızlar yemeğini yiyip bir şey yiyip devam ediyorlar yolda. Fakat ki mevzu patlana kadar böyle. Ondan sonrasında kızlarda hiçbir haber alınmamamız ve ailesine ulaşamamamız böyle bir mevzu daha da var. Kızları biz kayboldu mu artık? Aileye de ulaşamamamız bilmem ne olmuş. Ondan sonra gerçek göz zaman laneti ortaya çıktı.
Ve herkesi gidip kafa adasına koymuş iskeletle öldürüp, organı öldürüp kemikleriyle kafa adasına yerleştirdiğini söyleniyormuş. Şimdi birlikte Karnez'in Karnez'le birlikte bizim ekiplerle bizim has karakterimizle birlikte gideceğiz arkadaşlar. Atlamadan, atlama diyorum ya. Videonun sonlarına da bir anahtar kelime, kelime koyacağım. O anahtar kelime yorumlar kısmındasın. Anahtar kelimenin ismini finalde söyleyeceğim. Hadi bakalım. Has karakterimiz yani başladı. Oo kardeş ne yapıyor? Ne yapalım Mucit ya? Gel hadi gel piknik yapmaya gideceğiz. Hadi canım. Hadi hadi hadi. hadi. Oha kalamadı lan. Evet. Kardeş tu be. Tamam be. Kaptan hızlısı be. Tamam. Hop. Kaptan yavaş hızlı dedik ya, bu kadar da hızlı değil yani. Tamam geldik. Ne gidiyor lan? Ha geldik. Ah düşürdüm. İşte. Burası birader. Kardeş burası. Bu da bir tek yapacağız şimdi. Vay. Şimdi şu gölde bir şey canavar varmış da Gözeman laneti diye bir canavar varmış da şöyle bir şey duydun mu? Haberde gördüm ancak müzik belgeselde gördüm. Gerçek görmedim ama, ama bu videoda göreceğiz. Arkadaşlar şimdi birlikte mangal yapacağız. Bakalım ne olacak göreceğiz. Oha mangal mı yapacağız? Evet kardeş. Mangal yapacağız. Vay mangalcı mucit ispasında arkadaşlar. Bunun sonra şey. Bana şunu versene be. Bana vermedi bile ne? Tamam. Bunu koydum kardeş. Bakın ne olacak abi. Ben de böyle bir video istemeyim ya. Ama tam Master kam sesinde bunu koyayım dedim. Mangal burada. bin dokuz yüz hangi gibi açtım birader. Şunun açıkta çıktı zamanı. Hepsi burada. Ha, mangalda. Şunu bir koymaya çalışıyorum. Koymadım, teyze oldu pezevenk. Tamam.
Yemekler pişti valla. Kan. Karnı oğlum, yemekler pişti lan. İçecek bir tek aldım mı lan? Aldım valla. Tamam, ben de bunu aldım o zaman. Hadi bakalım. Al şunu kapandı. Yemek yiyelim. Biraz yemek yediklerimizi şimdi yiyelim. Oldu. Tamamdır. Tamamdır derken bitmedi ki. Bitti oğlum, hepiniz fazlasıyla bile yediniz lan. <laughs> Allah Allah. Evet. Lego Dreamen gibi yediniz lan. Kafanızı bu defa belki fa farklı mı olur? Aynı. Telefon güzel tamam. Bu biraz daha spor mu yapsak ya? Yok oğlum, yediklerimizi şimdi diyelim de öyle. Yatakta. Hadi. Rahatladım valla. Hadi biraz spor yapalım. Yapalım yapalım. Ondan sonra oynayalım. Tamam. Tamam, sporumuzu yaptık. Hadi oynayalım bir şeyler. <sighs> Tamam, oynayalım hadi. Bakalım. Neler olacak göreceğiz gençler. Ha, kapı açmış olabilir, tıs duruyor ya. Vallahi. Nasıl atıyorsun be? Yanlışlıkla attım herhalde. Kardeş gidermen lazım ama. Yine verdi beni ya. Topu da. Kutu mu konuşuyor? Ya sanki kutu gibi konuşuyor dedim oğlum, kutu konuşuyor. Yok, kutu konuşuyor lan, kutu konuşuyor. O ne? Muzi, bu ne gözleme? Bu spor fazla kendim kalkmış. Hop hop hop. Ne oldu lan, hemen üstüme geliyor. Pardon. Kaneç. Oğlum orada bir canavar var lan. Canavar mı? Of. Bu, bu. Bu ne? Bu hangi zaman lan? Bu havayı Van Gölü var Mucit. Normalde böyle bir canavar olmaz. Havayı Gölü canavarı mı? Olur Havayı Gölü canavarının lanetine bulaştık. Oğlum öyle canavar mı olur bak. Oğlum.
Çabuk kaç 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 abi. Kardeşin kamerası. O orada bir canavar vardı. Yiyecek bir şeyler var mı ki burada? Ah! Var mı harbiden? Yemedim bunu. Bak bu güzel. Bir ses mi duydum buradan? Lan bu ne? Bu ne? Bu ne? Yaklaşma lan! Manyak! Çabuk gelme! Git! Yaklaşma lan! Manyak! Mucit neredesin oğlum? Allah'ım! Git oğlum masamıza git lan, masamıza git lan, masamıza git lan, masamıza git lan. Oley! Mucit! Mucit! Sanki bir ses duydum. Kardeşin sesi bu. Mucit bu kardeşin sesi, kardeşin sesi bu ne ne ne? Çabuk çabuk çabuk. Oğlum kardeşin basına ne gelmiş olabilir? Kardeş nerede? Bu da oğlum. Oğlum masanın üstünde ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun oğlum burada sen? Mucit sana söyleyecektim. Sana buraya kadar geldi. Bir saniye. Ne? Hiçbir hareket yok mu? Ne diyorsun be? Tamam, herkes sakin olsun. Herkes sakin olsun. Allah'ım yarabbim. Gerçekten zaman vardı. Bana yaklaşıyor üzerimde. Bir şey yiyordum. Portakal bir şey yiyecektim. Yiyordum. Hemen karşıma çıktı. Masama kendimi kapattım oğlum. Çabuk çabuk buraya çek. Allah Allah, oğlum adamın üstünde hiç bir şey yok ki. Hiç kimse yok yani. Nasıl yok, müzik vardı. Artık gözümle bile eminim. Allah oğlum zaman dediğin normal zaman olmaz lazım da böyle bir zaman olmaz yani.
Gayet ya falan görmüşsün oğlum, gel lan. Oğlum ne kadar görmüşsün? Gel oğlum gel gel. Sen kadar görmüşsün oğlum. Sen burada ne yemişsin? Bunu yemişsin. Az önce bunu yerken bir zaman mı gelmişti? Evet. Allah Allah. Ben hiçbir şey göremedim ama. Kardeş gördü ama. Allah Allah. E ben niye hiçbir şey görmedim o zaman? Samsung. Ne bileyim oğlum, ben de bile göremedim. Dur. Herkes bir sakin olması lazım. Mucit. Ne yapacağız? Açayım. Aç. Açtım. E, burada ne var ki? Burada bir şey yok ki. Burada bir şey yok. Bu ne? Ne oldu Samsung? Burada bir şey var. Oğlum ne diyorsun? Bu ne lan? Oğlum bu ne? Sen bak. Sen bak, sen, sen bak, sen bak, sen bak, tamam. O ne lan? O ne Mucit, bu ne? Ne ne? Bu ne? Bu ne lan? Oğlum bu ne? Sümük mu lan bu? Bu sümük görmezsin mok, bu ne? Kardeş bu ne oğlum? Ay sümük. Bu, bu sümük bu. Bu sümük diyorum. Mucit kardeş az önce bir canavar olduğunu gördüğünü söyledi. Yoksa bu ipucu mu yoksa? İpucu. Dur dur dur, bu ipucu ipucu. Şöyle kapatayım da benim psikolojim bozuldu. Bu ne böyle? Mucit. Ne yapacağız? Neden normal bir gün yaşamış Mucit ya? Harbiden ya. Sen az önce canavar gördüğüne emin misin kardeş? Yeminle gördüm Mucit. Yeminle ha. Ben başta kaç tane atmıştım. Mıstım yani değil mi? Kardeş nerede oğlum ya? Bu deme oğlum Mucit. Korkutma lan bizi. Tıs tıs. Kafam bu kadar da tıs. Gözümden tırsmadım. Oğlum abartma sen de be.
Öyle bir zaman olmaz değil mi Azim? Normalde bu havayı Van Gölü zamanı bu mucit. Havayı Van Gölü zamanı mı? Evet. Çoğu kişinin bunun lanetine kapılmışlar. Ama bir de hiç haber alamamışlar. Allah Allah. O ya Allah oğlum. Öyle şey konuşma. Lan bu ne? Oğlum. Kim attı bu çubuğu? Çubuk mu bu, bu çubuk bu, bu kim attı çubuğu? Ne diyorsun ne? Bu çubuğu kim attı? Bilmiyorum. Gözleme istedim mi? Oğlum bu ne? Bu, bunu kim attı? Bu bu kim lan? Lan bu kim? Mucit bu kim lan? Bu kim? O ne? Oğlum. Bu kim lan? Dayı sen kimsin? Ses yap. Kardeş bu ne? Gözleme lan. Havayı van gözleme lan. Kaç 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 kaç. Ananı satayım geliyor. Çabuk. Kardeş çabuk şuraya saklan. Çabuk şuraya saklan. Onu öldüreceğim. Onu öldüreceğim. Siz, siz ikiniz hepiniz buraya. Çabuk çabuk çabuk. Sen ne yapacaksın? Bilmiyorum, öldürmeye çalışacağım herhalde. İndirmeye çalışacağım. Normalde ben hep şöyle saklayayım, büyük ihtimal geliyor. Geliyor. Geliyor geliyor Mucit. Dur çabuk Mucit Mucit ne yapıyorsun? Dur indireceğim. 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 Oha! Bu zeki çıktı. Bu zeki çıktı. Bu zeki çıktı. Lan bu ne lan? Çabuk çabuk kayası kayası kayası. Ananı satayım. Buraya nasıl sana lan? Çabuk buraya saklan lan. Hobo! O kim lan? Sen gördün mü Samsun? Mucit o kim? Bilmiyorum herhalde. Havayı falan gidiyor lan bu. Ama tipi çok korkunç bunun, ne yapacağız? Mucit. Oğlum. Demek ki şimdi değişik bir şey buymuş. Oymuş lan. Bu kim oğlum? Sen gördün mü Samsun tipi çok bilmiyorum. Hayır. Evet ama yani tipi tutmak zor. Sadece tutabiliyorum ben zaten. Bu ya.
Oğlum sen görüyor musun? Çok sıkı. Sıkı dur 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 dur. Gitti mi? Gitti. Gitti herhalde. Dur git. Gitti mi? Havaya bak gidiyor. Gitti mi lan? Gitti. Abi o neydi siz gördünüz mü? La bunun tipi çok korkunç lan. Abi ben inanmıyordum. Mucit evimize gelmesin bu. O manyak manyak konuşma. Tabii ki eve gelmez bu. Bu normal bildiğimiz zaman zaman değil bu. Van zaman da havayı gölü zamandan hatta Korku benim zamanında daha belli bu. Mucit Samsung'a bir şey oluyor. O mu ne? Mucit bu sıra ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Samsung'a bir şey ne oluyor? Mucit ne oluyor bana? Işıklar gidiyor. Dur dua edeceğim, onu halledeceğim. Bir saniye ne? Abi sen bozulmuşsun. Yok ya ben bozulmadım. Ben yok ışıklar herhalde. Bir saniye. Tripodu kurdum. Büyük ihtimal ışık bozuntusu. Sen gördün mü Samsung? O, mu, o nasıl tipti? Gördüm gördüm altıma etmek üzereydi. Bu nasıl bir canavar? Dur. Nerede bu? Mucit ne yapacağız? Bu nasıl canavar lan böyle? Hayatımda ben böyle bir canavar görmedim. Ben de görmedim. Samsung bu ne bu ne? Eve gel. Hoş ne oluyor lan? Hoş. Hoş ne oluyor lan? Sanırım evimizde. Bittik Mucit. Evimizde mi? Benimle gel Samsung. Neyse. Hepiniz benim, benimle gelin. Oğlum manyak mısınız ya? Havayı varlıyor evimizde olmaz ki. Ancak havuzda olur. Bir dakika ne de o? Çabuk dışarı bak Samsung. Dışarıdan mı? Git. Bak havuzda mı? Oğlum bu canavar evimize girse büyük ihtimal büyük ihtimal ee, şeye girer. Havuza girer. Havuza bir kontrol etsek iyi olur. Doğru söylüyorsun ya da girmiş de olabilir.
Havuza girme ihtimali bile var. Ona göre şey yapacağız. Yok. Havuzda yok. Yok mu? Yok yok. Samsung'dan baktım da yok. Nereye gitti bu canavar ya? Oğlum ben de az önce böyle bir canavar görmedim. Nerede bu ya? Yargı merdiveni mi giyindi lan yoksa? Yatak odasında yargı merdiveni inmiş olmasın bu? Bak da inmeyeyim ben he. Yok. Ne oldu? Bu akvaryumdaki şey ne? Bu mu? Balıklar? Hayır, bu balık değil. Bu gördüğümüz şey. Havayı zaman. Allah kan ekmek yapsın, kaçın abi. Kaç abi. Çabuk malzememize. Abi gidelim abi gidelim bas bas abi. Ulan koptu dedi. Ben söze be yani. Ne gideceğim oraya? Topusu topusu. Arkadaşlar Master Çocuk sizi unutmayın sizle. Hepiniz hoş geldiniz. Ne oldu lan? Mucit. Senin onu estik. Ben hemen polise. Hemen polise hemen. Hemen bakmamız lazım artık. Ama sana polis polise yemedim mi? Bir saniye. Hı. Ne? Ama bu gerçekten imkansız. Bir saniye. Samsung. Dur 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 dur. Şimdi bir çabuk tutmak lazım. Şöyle bu tutacağım şimdi.